Bu videomuzda hem ilk animasyonumuzu yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Çok basit bir animasyon yapmaya çalışacağız ve bunu yaparken de ilk hareket kodlarımızı adım git ve yönüne dön kodlarını öğrenmiş olacağız. Hareket kodlarını kullanarak kuklamızı sahnede hareket ettiriyoruz. Bunların bazıları yön bilgisini kullanarak kuklayı hareket ettiriyor. Hangi yöne gideceği üzerinden tarif ediyoruz. Bazıları da konum bilgileri kullanarak bu hareketi sağlıyor. Şimdi yön bilgisi kullanarak kuklamıza bazı hareketleri sağlayacağımız bir alıştırmamız olacak. Bu alıştırmamız için ihtiyacımız olan şey bir tane kedi kuklası ve bir de dekorumuzu farm dekor olarak değiştirmek. Burada bir çiftlik görüntüsü olan farm isminde bir dekorumuz var. Sağ alt köşeden bir dekor seç dedim ve burada farm yazan dekorumu seçiyorum. Burada bir çiftliğim var. Şimdi bu alıştırmadaki hedefimiz kedi kuklamızı biz başlangıç noktası olarak burada bir küçük bir tahta yapım var. Burasına tavuk kümesi diyelim. Bu kümesten sağ üst köşede arkada gözüken çiftlik evine doğru hareket ettirmek istiyorum. Ve bunu düz yollar kullanarak yapacağım. Yani düz bir şekilde kedimin sağa kadar gitmesini, sonra yukarıya doğru çiftlik evine dönüp çiftlik evine hareket edip buradaki çiftlik evine ulaşmasını istiyorum. Bunu Scratch'te yaptırmanın birden çok yolu var. Yani farklı kodlar kullanarak bu aynı hareketi yaptırabilirim ve hepsi de çalışır. Hepsi de düzgün bir şekilde aynı hareketi bana gösterir. Bu birkaç farklı yolun hepsini farklı videolarda sırasıyla göstermeye çalışacağım. Fakat bu bilgi daha sonraki tüm projelerde aklınızda bulunsun. Yani bir şeyi yaptırmanın birden çok farklı yolu var. Birden çok farklı yolla aynı şeyi Scratch'te yaptırabiliyorsunuz. Şimdi burada adım git ve yönüne dön kodlarını sadece kullanacağız. Ve adım git kodumuzu alalım. Hareket kodlarının içerisinde mavi renkli en üstte şu an 10 adım git şeklinde. Bunu tıklayıp çalıştırırsam evet kedimin kısa adımlar atarak ilerlediğini görüyorum. Fakat benim istediğim uzun bir mesafe gitmesi, sahnenin en sağına kadar gitmesi. Burada adım miktarını değiştirmem gerekiyor. Şu an 10 adım git şeklinde. Buradaki 10 sayısının olduğu yeri tıklarsam bunu artık klavyeden değiştirebilirim. Klavyeden 100 sayısını buraya yazıyorum. 100 adım git şeklinde oldu. Evet, biraz daha uzun adımlar atıyor. Fakat yine yeterli değil. Ben tek seferde çiftliğin hizasına gelmesini istiyorum. 200 adım git dedim. Yine yeterli değil. 300 adım diyelim. Ve her seferinde dikkat ettiyseniz kedimi mouse'a tutup kümesten başlatıyorum. Bu hareketi doğru çalıştığını görmek için. Evet, 300 adım git dediğimde istediğim yere kadar geldi. Çiftlik evin hizasına geldi. Adım git kodu bu şekilde hareket ettirdi. Şimdi yukarıya doğru dönmesi lazım. Yukarıya doğru yönünü döndürmem lazım. Ev şu an ekranın sahnenin yukarısına doğru çünkü. Bunun için yönüne dön kodunu kullanacağız. Hareket kodları içerisinde bu ortalara doğru. Bunu aldığımız zaman şu an 90 yönüne dön şeklinde olduğunu göreceksiniz. Ve buradaki 90 yazısını tıkladığınızda da daha önceki videolarımızda kukla ayarlar kısmında gösterdiğimiz gibi bir yön saatinin açıldığını göreceksiniz. Ve 90 sayısının yönler içerisindeki 90 sayısının aslında sağ taraf anlamına geldiğini buradan anlamış oluyoruz.
Buradaki yön saatimizdeki oku tutup istediğimiz yöne doğru ayarlayabiliyoruz. Ben kuklamın yukarıya doğru hareket etmesini istiyorum. O zaman bu oku en üste getiriyorum. Yani kodum sıfır yönüne dön şeklinde olması gerekiyormuş. Tıkladığım zaman evet, kedimin yönünü değiştiğini görüyorum. Şimdi bu iki kodu birleştirdim. Artık şu anlama geliyor. Kedim bu noktadan başladığında 300 adım gidecek ve sonra sıfır yönüne dönecek. Şimdi eğer bunu denersem, mesela bu iki kodu çalıştırmayı deneyeyim. Kedimin bambaşka bir yere gittiğini göreceğim. Sahnenin ta en üstüne gidip kayboldu. Bunun sebebi yönle ilgili en son yaptığım değişiklik üzerinden yönünü belirliyor. Yani en son ben şuradayken bu kodu çalıştırdım ve kedimin yönü sıfır yönü olarak, yani yukarı olarak değişti. Kedimin yönü yukarıda kaldı. O yüzden getirip kümese koyduğumda ve kodları çalıştırdığımda ilk başta yukarıya doğru hareket etmeye başladı. Çünkü kendisini sıfır yönünde olarak hatırlıyor. O zaman ne yapmam lazım? İlk başlangıç durumundaki yönünü düzeltmem lazım. İlk başlarken sağ tarafa doğru yürümesini istiyorum. Bunu belirtmek için yine 90 yönüne dön yazan kodu alacağız. Ve bu sefer daha önceki kodlarımızın en başına koyacağız, en üstüne. Şimdi aslında şunu demiş oluyoruz. Bakın burada 90 yazısını tıkladığım zaman ok işareti sağı gösteriyor. 90 yönü demek sağ tarafa demek. Yani sağ tarafa doğru dön, sonra 300 adım git. Sonra sıfır yönüne dön diyoruz. Şimdi kodları bu şekilde yapalım ve bu şekilde çalıştırdığımızda evet, kuklamızın sağ tarafa doğru gittiğini ve yönünün yukarıya doğru döndüğünü görebiliriz. Bunu bir animasyon haline getirmek için ve kodlarımızın düzgün çalıştığını, her kodun nasıl çalıştığını görmek için aralara bir saniye bekle kodları ekleyeceğiz. Bu kodlarımız kontrol kod grupları içinde. En soldaki kontrol yazan düğmeyi tıklayın. Kontrol kodları açılacak. Bunların en başında bir saniye bekle kodu var. Bu bir saniye bekle kodunu diğer mavi kodların aralarına yerleştireceğiz. Böyle her iki tane mavi kodun arasında bir tane bir saniye bekle kodu olacak. Şimdi bu kod yapısını oluşturabildiyseniz tekrar kedimizi kümese alalım. Çalıştıralım. Bakın önce sağa döndü. Sonra 300 adım gitti ve sonra yukarı döndü. Şimdi hedefim neydi? Buradaki eve ulaşmak. Yönü yukarıya doğru döndü. O zaman bir tane daha adım git kodu kullanarak buradan eve kadar hareket etmesini sağlayabilirim. Şu an 10 adım git şeklinde bu kısa kalacaktır. Buradaki 10 sayısını yine 150 sayısıyla değiştirelim. Kedimizi başlangıç konumuna alalım ve kodları çalıştıralım. Evet, çiftlik evine ulaşmasını sağladık. İlk animasyonumuz bu şekilde. Önce sağa dön, 300 adım git, sonra yukarı dön ve 150 adım git demiş olduk. Şimdi sıra sizde. Videoyu burada duraklatın ve bu çalışmanın aynısını yapmaya çalışın. Dekorunuzu değiştirin. Daha sonra da kedi kuklanızın içerisinde bu kodları bu sayılarla oluşturun. Kedi kuklanızı kümesin önüne alıp bu kodları çalıştırdığınızda çiftliğin bulunduğu yere gittiğini gözlemleyin. Eğer kodlarınız düzgün çalıştıysa ve buradaki sahnede gördüğünüz aynı hareket sizde de oluştuysa ilk animasyonunuz düzgün bir şekilde çalışıyor demektir. Peki bunu devam ettirebilir misiniz? Mesela kedi kuklası çiftlik evinin olduğu yere geldikten sonra burada sol tarafta bir tepenin üzerinde iki ağaç var. Bu iki ağaçlı tepeye kadar gitmesini sağlayabilir misiniz? Ve bunu sadece adım git ve yönüne dön kodları ekleyerek yapabilir misiniz? Şimdi sıra sizde. Bu kodların altına başka adım git ve yönüne dön kodları ekleyerek kedi kuklasının hareketinin buradaki ağaçlı tepeye kadar devam etmesini sağlamaya çalışın. Bunu kendiniz deneyin. Bir sonraki videoda da beraber yapmaya çalışalım.